Ar-
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir video. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz ama ana hesabımızda değiliz arkadaşlar. Bu sefer A dört hesaplı bir oyundayız arkadaşlar. beş yüz on dört kupayız arkadaşlar. Kaç gündür video çekmiyorum arkadaşlar. Üzgünüm ama şimdi çekiyorum abicim. yirmi dört taşımız var. Kaçak şey kaçak gırayı da alabiliriz arkadaşlar. Evet. Kaçak gırayı alabiliriz arkadaşlar. Şimdi savaşçılarımıza girince lan oha. Lan savaşçımız.
Arkadaşlar ben de buradayım.
Güzel.
Sıfır kupalık Gray sekiz seviye yaptık.
Evet arkadaşlar.
Ve buradan bugün destansı Emuz'u alacağız arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar, burada Colt'la Barley var.
Ondan sonra Barley ile.
Zaten biz Colt'la Barley'i almayacağız. Biz Colt'u alacağız. <coughs> Arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi savaşçılarımız bin dokuz yüze. Evet. Başlıyoruz. Ömer'e de arada bir vereceğim arkadaşlar.
Evet ben çünkü biraz proyum da.
yirmi üç lan. Nasıl lan?
Saniye kalmıştı.
Nita'nın görevleri var. Bir dakika arkadaşlar, on beş düşman yok et görevi var arkadaşlar. Bunu da yapacağım. Evet arkadaşlar, şu anda Nita ile savaş topuna girmeyi ben abicim kabul ettim. Yani elli kredi.
İşte bu bu arada üç yüze çıktık.
üç kez elli kroma kredi verdi lan. Vallahi verdi. Abicim.
Arkadaşlar şu kromatikler kısmına gidelim bir.
Evet arkadaşlar. Kromatikler kısmına gelince ise buradan Gale alabiliyoruz arkadaşlar. Gale alabiliyoruz ama daha üç yüz yirmi olduğu için alamıyoruz.
Tam tamına yüz seksen tane falan gerekiyor arkadaşlar onun için.
Evet arkadaşlar, doğru söylüyor.
O yüzden Nita ile devam ki.
Nita ile savaş topuna gireceğiz tabii ki abi. Ne yapacağız lan?
Birer birer oynayalım.
Arkadaşlar oynayalım. Ben biraz oynayayım, Ömer biraz oynayayım.
Evet doğru. Hadi dal şunu.
Düşman yok et görevi. Hayır. Arkadaşlar o kadar pro oynayamıyorum ya. Ama hesabımda çok. Ay, hayır lan, gol atma. Gol atmasınlar.
Oğlum savaş kazandı vardı.
Arkadaşlar. Adı lan bunu Nita. Evet evet kadroyu. Evet evet, atmayın lan golü. Sakın atmayın. Sakın atmayın. Evet arkadaşlar, atmasınlar. Evet, A dört öldürdü birini.
Ay.
Ama attılar ya.
Attı arkadaşlar.
Böyle şey olur mu ya?
Oğlum zaten hepsi savaş kazan neredeyse.
Bak. Ama bu sadece düşman yok et.
Bir puan iyileş, puan iyileş.
Puan iyileş bir de düşman yok et.
Yok. Sadece savaş kazanman gerekiyor.
Evet arkadaşlar.
Puan iyileş boş ya. Geç onu.
otuzuncu kademeye ulaşınca da kaç tane kredi alıyoruz? seksen beş tane kredi alacağız.
Ne seksen?
seksen beş tane.
Evet kredi. Kroma krediden de kırk tane vereceğiz. otuz birde.
kırk tane de verirse o, kaç tane var ki?
Olacak abicim. üç üç yüz altmış üç üç yüz yirmi tane var.
elli, e, kaç tane var ki?
üç yüz yirmi tane var.
üç yüz yirmi tane. Kaç tane alacaksın sen kromayı?
kırk.
üç yüz ah, evet. üç yüz altmış tane. Ya Rosa'ya bak ya.
Lan gel lan. Abicim öldürecek. Öldürecek ve öldürdük.
Oh be, aldık lan.
Aldık. Lan ayı ile ayı savaşı. Hoppa.
Gola bak.
Abicim.
Oğlum atmıyor.
Vay.
Oo, çok güzel gol.
Oo çok güzel gol attı.
Bir gol daha düşersek güzel olacak.
Evet. Döşersek gitti yani arkadaşlar, neyse. Lan pas ver lan. Pas ver bende arkadaşlar. Pas ver. Abicim ya.
Oo, hareket gördün mü lan?
Oy. Abicim ama o trip shot attı.
Tekrar oyna görevi de var.
Lan puan iyileşmemiz de gerekiyor ya.
Ama puan iyileş, biz ne yapalım? Puan iyileşme sen. Sen boş.
Tamam abicim.
Sen saldır. Puan iyileş sonda yaparız.
Saldır saldır saldır.
Oo, Omega
Lan Omega ne ya? Omega.
Omega herkes de var lan.
Ayım öldürürsün lan. Pardon.
Çok iyi oynuyorlar ha.
Evet arkadaşlar çok seviyor ya.
Tamam. Al.
Lan bu ne?
O aldı lan.
Öldürdüm ikisini de. İkisini de ben öldürdüm lan. Abicim gol atmasınlar da. Yani yeter lan. Yeter lan.
Oğlum senin savaş kazan görevin var. Tekrar oyna
Abicim benim benim hasar verdi yani.
Yok. Öyle bir şey yok kardeş.
Bir dakika benim.
İstersen bak. Şunu yen bir bak.
Doğru söylüyor ya.
Sadece savaş kazan. Bir de puan iyileş var. Sen puan iyileşi boş ver. Oo, fena oldu lan.
Adam ne yapıyor lan?
Oğlum bu arada bu D Z S çok güzel oynuyor.
Miles.
Des. Abi istiyorsan bak ya, düşman yok et varmış.
Ha kardeşim unuttuk. Ama düşman yok ki zaten az lan, sen savaş kazan. Sen
Abi pas ver görevi de varmış.
kaç pas ver diyordular.
sekiz, iki, altı vermişiz.
Şu tarafa bir gel, şu tarafa gel.
İkisi, ikisini de versek abicim pasını.
Bu pası biz vermeye gidelim. Hayır ya.
Her şey de.
Neyse koyun.
Abi zaten zafer kazanmamız da gerekiyor ama bu zaferi yendik şu an.
Of, oyun çöktü, üçünü de aldık. Yok oyun bu yüzden söz
Çekmiş arkadaşlar.
On üçtü gitti.
Lan üçünü de Dynamite pompa çaldı ya.
On pas ver, pas ver. On gerizekalı olma ya, biraz mantığın olsun ya. Şuraya bak, şuraya bak, pas vermek için.
Pas verse ben de ona pas verirdim ya. Abici bu ne ya?
Neyse. Şimdi bana ver, ben bir oynayayım ya.
Bak. Bak abi. Aa, aa, sana. Abicim buna da verecektim lan.
Dört, dört kere oynadı arkadaşlar.
Niye hatırlatmıyorsun abicim bak?
Dört kere oynadı.
Niye hatırlatmıyorsun?
Dört kere oynadım. Ben de dört kere oynayacağım.
Niye hatırlat? Oh.
Dört kere görevden de gördüm.
Dört kere yok.
On görevden gördüm dört kere.
Dört kere yok. Abicim ben bildim abicim benim
Ha. Ha. Ya uydur uydur.
nasıl söylesem abi. Aklımdan çıktı o.
Ben ne yapayım?
Aklımdan çıktı.
Ben ne yapayım? Çık. On ben dört ben dört kere oynayacağım.
Abicim sen ne diyor ya? Abicim yok ya.
Evet, dört kere, dört kere. Çünkü sen unutma.
Ha, pas ver.
On ben vermek istiyorum. Sen sen hiç veremedin bu arada. Sen kes sesini.
Bir tane verdim ama ben.
Ne yapayım?
Bir tane pas vermişim. Bir şekil yok.
Ya çok büyük bir pas verdin.
Lan sen pas verdin mi lan hiç?
Zaten takım gerizekalı oynuyor. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi görev sekiz dakika.
Kaç dakika? Altı de.
sekiz. Şunların içinden bir geçeyim. Blok sıkıntı bu. Bir pas vereceğim. Hadi. Al. Evet, pasımızı verdik. Bir kere daha vereyim de Ramize biraz şekil yap. Gel gel. Hop. Verdim. İki kere pas. Evet, pasımızı iki kere verdik.
O zaman görevi de tamamlandı.
Evet.
Game card.
Ay öldürdüm.
Bana bana işte bu, işte bu mu? Hayır ya. Barley'imiz.
Pas verdik zaten lan.
Hadi lan. Hadi saldır şuna. Hayır, bana tek atacak. Koş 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 koş.
Abi pasta ver lan. Ama pasta ver.
Benim pasta görevim bitti.
Evet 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 işte.
İşte bu.
Trabzonspor var.
İşte bu. İki kere oynadım. Şimdi üçüncüye giriyor. Hadi hadi hadi. Oha. Çok kötü. İki saniye öldük. Hadi dondu. Ya hayır, aynı anda oldu. Moro.
Mor abi bunlar. Attı gol mü?
İyi var lan bizde. Oha. Bu var.
Yani çok iyi.
Uf, nasıl aldım?
Lan pas. Lan pas vermiyor ya. Pas vermiyor ya. Şimdi ölecek.
Cidden.
Ölecek bak.
Hayır, atamadım ya.
Karı pas vermiyor ki.
Gerçekten. Dur şu ilk içinden bir geçen şey yapsın.
Adı ne? Arkadaşlar bunun adı ne ya?
Neyse arkadaşlar, neyse biz geçelim onu.
Galiba adı Emre'ydi. Neyse. Evet arkadaşlar şu anda. Bir tane.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Arkadaşlar bizim bu A dört oyun galiba arkadaşlar.
Hayır ya, sen kime veriyorsun?
Lan sen ne yapıyorsun ya? Abicim bu manyak lan. Akıldan mı? Lan bu nereye götürüyor lan?
Gerizekalıya bak, az kalsın atıyordum.
Nokta nokta nokta.
Üf, nasıl aldım ya? Şimdi bu, şimdi bir trick shot atmanın zamanı geldi. Hop, şöyle trick shot'ı gördünüz arkadaşlar.
Hı?
Yani biz o zaman bayağı görev tamamladık. Yani Nita'nın görevi bitti diyebiliriz.
Lan evet, bununla da bitiyorlar.
Bir kere oynayınca bitiyor.
Arkadaşlar galiba çok görev tamam.
Bir kere de oynayınca sana vermem gerekiyor. Güzel. Hadi hadi hadi.
Neden?
Oğlum hatırlamıyor mu? Dört kere oynayacaktı.
Sen dört kere oynaman için sekiz zafer kazanman gerekiyor.
On bir kere yenilmedin mi?
Sekiz, bir zafer.
Evet. Şimdi de altı yap. Oğlum bana ver ya. At şunu hadi. Atabiliyorsun.
Evet, güzel. Çok güzel. İşte bu. Evet. Puan iyileşti varmış ama zaten
Ama paranın hilesi boş ver. Onu yapmayalım biz.
arkadaşlar. Evet.
Yağmur yağmur.
Ya, ya uçumları ya.
Oha dur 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 dur.
Abicim dur ya. Lan bir dur. Lan bana neden pas veriyorsun lan?
Evet. Oğlum sen peki yani ben ona pas veriyorum.
Ben çünkü abicim şey abicim benim karşımda karakterler vardı. Şimdi pas vermeyeceğim lan size. Gideceğim kendim.
Çok kötü oldu bu. Hop yalnız.
Oyuna güzel daldık ama.
Ve hop. Bu da gidiyor.
İki zafer kaldı arkadaşlar benim kazanmam. Uy al. Al sana al sana al sana al. Hayır, bir bidon da babaya hayır lan. Hayır, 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 hayır.
Ne hayırı be?
Evet.
Oğlum şunu at, şunu at. Şunu at.
Al lan pası. Yediniz mi bir gol? İşte bu yediler. Lan daha iki zafer var. Daha bir zafer.
Ya hayır ya.
Ölmeyin lan. Ölmeyin, ölmeyin, ölmeyin.
Ya gitti gitti. Bu
Mexico. Evet arkadaşlar.
gördüğünüz
on beş dakika olmuş. Ha güzel arkadaşlar.
iyi izliyorlar.
Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar ben güzel.
Çok
Çok ben Allah'ım.
iyi. Çok iyi.
Güzel bir güzel bir gol abicim.
Neyse çıkışı ver, çıkışı ver.
Çok güzel bir gol arkadaşlar.
Yok yok.
Evet, çıkışı vereyim abicim ben.
Ay, tekrar oyna görevi vardı.
Neyse neyse ben çıkışı vereceğim ve çok çok geldi lan.
dört kademe geldi. Roma krediyi aldık.
Evet.
seksen beş kredi buradan. Yine seksen beş kredi.
Buradan da seks.
Oğlum çok iyi.
İşte bu. İşte bu, işte bu, işte bu.
on elması alırsak,
Evet. Evet, kırk krediyi de alabiliyoruz o. Çok iyi.
oğlum şunu da alırsak çok iyi olacak.
Ne yapacağız ki?
Oğlum onunla tabii ki
Tabii ki biliyoruz abi.
kostüm alacağız yani.
Evet. Abicim buradan gelip kaçak gırayı alabiliriz. İşte kaçak.
Sıfır kupada Gray'la kasacağız.
Abicim bir dakika ya. Biz burada yüz altmış enerji al almayalım. Hani görevlerimiz de çok az.
Sonra yaparız. Biraz Gray'la oynayalım kardeşim. sekiz seviye zaten karakter.
O çok güzel lan ama.
Kostümünü de yakın bir zamanda alacağız ya.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bay bay ve görüşürüz.
Gelen videoda kasacağız Gray'la. Görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.